Evet, merhaba arkadaşlar. Ürdün ziyaretimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şu an dünyanın 7 harikasından biri sayılan Petra bölgesine giriş yapmaktayız. Tabii ki girerken 50 Ürdün dinarı talep edildi. Bu da demek oluyor ki yaklaşık 2500 liralık bir giriş ücretimiz var. Evet, o ihtişamlı yapının başlangıcı bile ihtişamlıyken fotoğraflarda, videolarda, haberlerde gördüğümüz o yapı bizi bakalım ne kadar derinden etkileyecek. Ben Deniz Arapların giyimi gibi başıma bir örtü aldım. Dükkan sahibi kafama kendi adetleri usulünce taktı. Bu açık arazide güneş altında yürümek hayli zor olacaktı. Dolayısıyla böyle bir görüntüyle yola devam edeceğiz. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Tabi ata binme olayı ilginç. Kapıda at ücretli değil deniyor. Daha sonra soruyorsun, ikram olarak 5 dinar vereceksin deniyor. Daha sonra at sahipleriyle konuşunca ücretsiz olur mu diyor. Hadi 4 dinar yapalım diyor vesaire. Gördüğünüz gibi ata binenler de yavaş tın tın gidiyor. Yürüyerek de gidilebilir. Mesafe uzun olduğu söylense de sıkıntı yok. Evet, dönüş yapanları görüyorsunuz. Şu an atlar boş dönüyor. Evet, çekimlerimize devam ediyoruz. İlk enteresan, dikkat çekici yapı şurada karşımıza geliyor. Evet, bu bile büyük, bu bile daha önce gezdiğimiz yerlerde görmediğimiz türden bir yapı olarak karşımızda duruyor. Zaten ata bindirdikleri yer bir adımlık yer görünüyor. Şu an binenler iniyor. Bunun için miydi? 5 dinar, yani 250 TL. Yani görenler sanacak ki 4-5 kilometre yol yürütüyorlar. Şurada en fazla 1 kilometre yürüdüler. Evet, videolarda gördüğümüz o sahneyi şimdi burada girişte görüyoruz. Evet, şu an çok harika bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Evet, şuradan sizin için geçelim. Bizdeki kanyon misali bir görüntü var. Yerleri sanırım beton döşemişler. Herhalde yağmur çamur etkisi olmasın diye. Evet, şu an eski helak olan kavimlerden biri olan Semud kavminin yaşadığı yere doğru gidiyoruz. Evet, bizim Silsiletül Lisan Arapça kitaplarında da Petra ile ilgili metin vardı. Evet, böyle bir dar koridordan 1 kilometre boyunca gittiği söyleniyordu. Bakalım 1 kilometre sonra asıl manzaraya, asıl şehre kavuşacak mıyız?
Evet, bu dar koridordan ilerlemeye devam ediyoruz. Bir yandan Türkiye'deki mağaralar aklıma geliyor. Sanki mağaranın içinde gezer gibi ama tek farkı var. Bunun üstü açık. Evet, koridorun ne kadar dar olduğunu görebiliyorsunuz. Sağlı sollu dik yamaçlar şeklinde ilerliyoruz. Evet, bu noktadan sonra evet geçit iyice darlaşıyor. Evet, ürpertici manzara gitgide artıyor. Evet, gördüğünüz gibi bayağı darlaştı. Evet, bir yerde sanki birileri seni boğazından sıkmak istercesine bir görüntü var. Evet, harika. Belki 50 dinar veriyoruz, 2500 TL ama şu manzarayı görmeden de Ürdün'den ayrılmak olmazdı. Evet. Tabii bu insanı boğan ya da ürküten manzaranın sonunda o muhteşem abideyi, tapınağı görmek herhalde bu gezinin en önemli beklenen anı olacak. Evet, biz de oraya doğru gidiyoruz. Evet, biraz burada nefes aldık. Alan genişledi. Ama şurada yine alan daralacak. Evet, o alana doğru gidiyoruz. Evet, tabii böyle küçük araçlar da var. Onlarla gidenler de oluyor. Biraz da şöyle kendi simamdan çekim yapayım. Evet, tahminen bir yarım kilometre kadar yol gittik ve gitmeye devam ediyoruz. Evet, sağlı sollu dik yamaçlar altındayız. Hatta yukarıda neredeyse bazı yerlerde kapanacak gibi bir görüntü var. Tamamen örtülmüş gibi. Hani bazı camilerde, pazarlarda olur ya, üstü kapanır. Burası da doğal bir şekilde üstü kapalı bir yürüyüş yolu olmuş. Evet, şöyle ilerliyoruz. Evet, görüyorsunuz yukarıda çizgi halinde bir ışık hüzmesi var. Evet, orayı aşmaya çalışıyoruz. Evet, karşıya baktığım zaman evet yol devam ediyor. Bu yol uzun olsa da sürükleyici bir yol ve ilerlemeye devam ediyoruz ve sabırsızlıkla geleceğimiz diğer noktaları görmeyi bekliyoruz.
Evet, hala devam ediyor. İlerlemeye devam ediyoruz bu yolu. Çekmeye de sizler için göstermeye de tecrübelerimizi aktarmaya devam ediyoruz. Tabi buraya gelirken gelmek için önce senin turist olduğunu anlayanlar buraya aracıyla seni götürmeyi teklif ediyor. Böyle diyenler 110-120 dinardan teklifi açıyor. Bu demek oluyor ki 6.000-7.000 lira onlara ödeyeceksiniz. Sonra otelde sorduğumda bu fiyatı 100 dinara kadar çekmiştik ama 100 dinar hakikaten çok pahalı. Bir de sen bunun üzerine 50 dinar buraya bilet parası verirsen 150 dinar olur ki ciddi bir para demek. Onun yerine ne yaptık? Jet diye bir otobüs firması var. Gidiş dönüş toplamda 20 dinar, yani 1000 liraya halledebilecek şekilde bu işi halledebiliyoruz. Ben de jet otobüslerine binerek buraya geldim. Tabii gelirken sabah erkenden çıkıyoruz. Otobüs kalkış saati 6.30. Yaklaşık 4 saatte buraya geldik. Akşamda 5'te ayrılacağız. Yani varmamız otelimize 9.10'u bulacak. Dolayısıyla neredeyse yarım günden fazla bir zaman dilimini buraya harcamanız gerekiyor. Tabii o taksiler ne zaman kullanılabilir? Tek değil, 2-3 kişiysen taksi avantajını kullanabilirsiniz. İnsanlar bu noktada konuştuğunuz zaman indirim de yapıyor. Mesela en son konuştuğum 80 dinara da götürürdüm demişti. Mesela 2 ya da 3 kişi olsanız, 2 kişi bile olsanız 40 dinara düşer ki böyle bu sayede sadece Petra değil, işte Akabe, Vadi Musa, Vadi Rum gibi birçok yeri de gezdirip hatta oranın yüzme gibi imkanlarından yararlandırabileceklerini söylüyorlar. Ama tek olduğum için bana maliyetli geldi. Benim için şu an Petra Ürdün ziyaretinde yeterli. Yani doğrudan Ürdün'ü gezmeye gelmediğim için her yerini karış karış gezme arzusunda değilim. Belki bir başka fırsatta gezemediğimiz yerleri veyahut da olan diğer güzel yerlerde gezmeyi arzu edeceğim. Bir de sürekli yokuş aşağıya iniyoruz. Sanki çukur bir bölge inecek gibiyiz. Tabii bu yüzden dönüşün ne kadar yorucu olacağını şimdiden tahmin etmek zor bile değil.
Evet, birçok turlarında geri döndüğünü görüyoruz. Evet, insanlar geri dönüyor. Ne ara gezmeyi bitirdiler acaba? Evet, burada kayaların yapıları da ilginç. Normal bir kaya değil. Bir de ilginç bir noktadan daha bahsedeyim. Burada insanlar ürünlerini satmak için doğrudan sana söylediği sözlerden bir tanesi de sen iyi insana benziyorsun. Dolayısıyla sana indirim yapıyorum diyor. Ve şu an başımız örtü iki türlüydü. Biri yapay, biri de pamuk. İşte yapayı 5, diğeri 10 dinar şeklindeydi. İşte 5 dinarı alayım dedim. Almayayım vesaire tartışması. 3 dinara kadar indirdi ama nasıl diyor? Sen iyi insansın diyerek yapıyor bunu. Aynı şekilde onu alınca bu sefer de sen iyi insansın, pamuklu olanı al, güneşten daha az etkilenirsin dedi. Gittik onu aldık 7 dinara, onu da öyle indirdi. Ata binerken de sen iyi insansın, 5 dinar değil de 4 dinara bin. En son artık ben şunu dedim, ben iyi insan değilim, ben el insanül müsi, kötü, seyyi insanım dedim. Hatta zulmederim dedim. Şöyle bir adam baka kaldı yani. Yani artık bu lafı duymaktan gına geldi diyebilirim. Yani iyi insan olduğunu düşünmek isteyen Ürdün'e gelsin, iyi insan olduğunu hissettirecekler. En dar noktaya geliyoruz sanırım. Evet, birazdan bu dar noktadan sonra çıkış vardır diye düşünüyorum. Evet, bakalım neyle karşılaşacağız.
In and out, in and out.
Petra'ya giden yolların en enteresan olan noktalarından birindeyim. Evet, çok dar bir geçit ve yine arkamda aynı şekilde çok dar bir geçit. Biz bu yoldan ilerleyeceğiz. Evet, yürüyüşümüz devam etmekte. Çok dik bir yer daha karşımıza geldi. Dikliğini kameramız bile alamıyor gördüğünüz gibi. Oradaki insanları yerin sıfır noktası olarak düşünürsek şu yukarısının ne kadar yüksek olduğunu anlarsınız. Evet, burası düşmanların giremeyeceği kadar korunaklı bir yer avantajı oluyor. Eskiden insanlar düşmandan korunmak için kendileri kale yapardılar ama böyle halihazırda kale gibi kaleden daha korunaklı bir yapının olması Herhalde burayı gören, bulan insanlar için büyük bir fırsat olmuş ki burayı değerlendirmişler. <clears throat> Yani İstanbul surları yerine böyle surlar olsa acaba aşılabilir miydi? Atom bombası atsan yine buraya işlemezdi. Ama Cenab-ı Hakk'ın takdiri Semud kavmi Salih peygamberin devesini öldüren, Allah'ı tanımayan, ona şirk koşan bu insanları Allah dışarıdan değil içeriden beklenmedik bir azapla, bir musibetle ne yaptı? Sonlarını getirdi. Birçok rivayete göre burada oluşan sesten dolayı helak oldukları söyleniyor. Evet, yolun sonuna ne zaman geleceğimizi merak ediyorum. Yol bazen darlaşıyor, bazen genişliyor. Evet, bu noktada da yol kendini çok daha güzel bir şekilde gösteriyor. Evet, bu güzelliği bizi size en güzel kalitede aktarmak arzumuz. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Attığımız her adımda bu ihtişamı hissediyoruz. Evet, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünü döşeme sanatında ortaya koyduğu güzelliklerden bir tanesi. Evet, hiçbir medeniyet uğramasa bile doğal haliyle bile burası ziyaret etmeye değerdi. Tabii insanoğlu da Allah'ın yarattığı bir varlık. İnsanoğlunun da katkısıyla çok daha güzel bir ortam ortaya çıkıyor. Dolayısıyla doğal olan, insan eliyle olan hepsi birleşerek yine Cenab-ı Hakk'ın harika bir eserini ortaya koyuyor. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Sabah taksiciye diyorum ki beni jet istasyona, jet otobüsüne kalktığı istasyona götür. Bir bakıyorum başka bir jet istasyonuna götürüyor. İnsan ister istemez bu durumlardan şüphelenmiyor değil. Acaba onu kasıtlı mı yaptı? Daha fazla sürüş yapmak için. Aynısı mesela bu almış örtüde de geçerli. İşte biri yapay, biri doğal şeklinde dedi ama ikisine de dokunuyorum. Aradaki farkı pek hissedemedim. Belki orada da bir hile olabilir. Yani bu yapay, bu doğal. İşte doğalını al, daha sağlıklı vesaire. Belki de iki aynı ürün satılıyor anlamadığımız için. Evet, maalesef Araplar bizi eleştirse de kendileri de çok defa çok farklı şekillerde suistimalatlarda bulunuyorlar. İşte en basitinden su alırken işte ödememiz gereken 2 şimdi 1 dinar 50 lira. Yani 1 dinarla 4 su almam gerekirken 4 su için 2 dinar istiyor. Ben de geri verecekken tamam tamam diyor. 1 dinar kabul ediyor. Mesela bunlar pek yakışık almayan durumlar. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, hala ilerlemeye devam ediyoruz. Uzunca bir yoldan ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Evet, şurada o ihtişamlı yapının bir parçası aradan görünüyor. İşte şu sahne çok önemli. Bu dar koridordan ilerlerken karşına çıkan şu yapı. Evet, muhteşem. O anı görmek için şu an adımlarımızı hızlandırıyoruz. Evet, karşımızda tapınak. Evet, kitaplarda okuduğumuz tapınağımıza gelmiş bulunuyoruz. Evet, heyecanlı adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, müthiş bir manzara. Evet, deve turları vesaire. Bakalım çıkışımız nasıl olacak? Evet, şu anı görmeyi çok arzu ediyordum ve şimdi bunu görebilmek çok güzel. Evet, muhteşem bir manzara. Evet, bu alana girdiğime inanamıyorum. Evet. İşte Semud kavminin eserlerinden bir tanesi. Evet, filmlere konu olan ve birçok kitap ve belgeselde heyecan verici ve ürpertici bir şekilde anlatılan ve devasa yapılarıyla, yani kayaya oyarak yapılan binalarıyla ön plana çıkan Semud şehrinin yaşamış olduğu bu şehrin ihtişamlı yapısını sizlere gösteriyoruz. Evet, burada bir ihtişam var. O ihtişamı yakından sizlere gösteriyoruz. Evet, şöyle yukarıdan da alacak olursak, tabii güneşten çok fazla göremiyorum ne çektiğimi. Anlamaya çalışıyorum.
Evet, 2500 lira verdiysek bu yerinde hakkını vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de bu yapının karşısını gösterelim. Evet, harika bir yapı. Evet, şu ihtişamlı tapınağın yanından geçiyoruz. Evet, Transformers filmleri de burada oynanmıştı diye biliyoruz. Evet, Indiana Jones filmde dahil birçok filme mekan sahipliği yapan bir yer. Evet, tapınaktan sonra bir başka noktaya geldik. Tabii ki burada tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama o zamana dair kayaya işlenerek, oyularak yapılan yapılar. Evet, bu devasa kayaları oymak, hepsini ortaya bir eser çıkarabilmek kolay bir iş değil. Müthiş bir emek, enerji harcandığını görüyoruz. Dolayısıyla Allah'a inkar eden topluluğun bu emeği maalesef boşa gidiyor. Biz sonradan gelen insanlar olarak sadece biz bunu ihtişamla, ibretle izliyoruz. Petra'yı gezmeye devam ediyoruz. Tabii Petra uzun bir zaman gerektiriyor, uzun bir yolculuk gerektiriyor. Ara ara tabii ki küçük işletmeler, tesisler, turistik mekanlar koyulmuş. Çayınızı, çorbanızı içebiliyor, tuvalet ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz. Burada bahsettiğimiz tiyatro şu karşımızda gördüğümüz yer olsa gerek diye düşünüyorum. Dağa, yani kayaya tiyatro inşa edildiğini burada görüyoruz. Evet, böyle bir örnek arayan, bulmak isteyen buraya gelsin. Buradan sonra yolumuza dönerken dağda gördüğünüz gibi enteresan yapıların bizi beklediğini görüyoruz. Evet, birazdan sanırım oraya çıkıp yukarıdan dönüş yapacağız. Geldiğimiz noktada şuydu. Evet, şu antik hediyelik eşyaların satıldığı yerin arkası tiyatroydu. Şu iki dağın arası da demin geldiğimiz yoldu. Evet, Petra'ya şuradan giriş yapmıştık. Ve şu an üzerine çıkmış olduğum taşın üzerine kadar geldim. Şu karşı tarafa gidemedim. Çok büyük bir alan, çok yorucu. Her yeri gezmek 2 günü alabilir. Ben bir günle yetiniyorum. Şimdi buradan arkamızdaki yine devasa kaya oyma sanatlarını göreceğiz. Bakalım burada neler oluyor. Şöyle kısaca size gezdirmiş olayım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'ş-şemsi ve duhaha vel kameri izâ telâhâ ve'n-nehâri izâ cellâhâ vel-leyli izâ yagşâhâ ve's-semâi ve mâ benâhâ vel-ardı ve mâ tahâhâ ve nefsin ve mâ sevvâhâ فألهمها فجورها وتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Sadakallahul azim. Evet, taşlarda kertenkeleler geziyor. Onlara fokuslanalım. Evet, bir tanesi burada. Burası da sabahtan beri girişini yaptığımız nokta. Evet, onun arkasında 2-3 kilometrelik bir mesafeden buraya gelmiştik. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğiz. Etrafımızda şu şekilde görülebilir. Evet, Petra'yı gören harika noktalardan birindeyim. Evet, uçurumun kenarındayız. Evet, özellikle şu tiyatroyu size göstermek istiyorum. Evet, bu sefer geri dönüş yolundayız. Evet, ihtişamı farklı bir yönden görebiliyoruz. Evet, tabi gün boyu güneşin altında eridik. Tabi örtümüz bir derece fayda sağlasa da nereye kadar faydası olacak? Evet, biz yürümeye devam ediyoruz. Evet, biraz gölgeden size manzarayı göstereyim. Evet, geldiğimiz gibi gerisin geriye bu yoldan dönüş yapacağız İnşallah. Evet, gerisin geriye olan yolculuğumuz devam ediyor. Dar kaya aralıklarından ilerleyerek bu şehirden birazdan çıkmaya çalışacağız. Bugün Petra'yı ziyaret ettik beraber. Yani we will visited this Petra today. Öncesinde Elisa, your name?
Allison.
Allison. Öncesinde Evet, öncesinde ise Amerikalı arkadaşımız Elisa ile tanıştık. First all of them in the bus we met each other.
Mm-hmm.
But after then
We just got split up.
I couldn't find her. But at the end of the travel we met again. Evet, now we are in front of Mabet, Mescid, Mosque. What is the name of?
Treasury.
Temple, a treasury. Evet. We are in front of the treasury. Evet. Today, all of the day, we visited all the places in this area. Evet, it was a long day. Evet, dönüş yolundayız. Gelişi muhteşem olduğu gibi gidişi de muhteşem. Kayalar sanki üzerimize yıkılacak gibi ama hepsi sapasağlam duruyorlar. Evet, bu yürüyüş güneş altında olsa da yürümeye değer. Dolayısıyla biz de yürümeye devam ediyoruz.
I wasn't going to say it.
Evet, yolumuz harika.
Oh, yeah.
Şu yolda yürümek herkese nasip olmayan bir nimet. Rabbime ne kadar şükretsem azdır.
That's like when I have something stuck in my tooth and no one says anything and I go to the bathroom and I'm like, you're kidding me.
Biz de bu nimeti olabildiğince değerlendiriyoruz.
Yeah.
Evet, güneşin batmasını yaklaşmasıyla birlikte manzaranın güzelliği de artıyor. Çok güzel bir manzara eşliğinde yürüyoruz. Harika.
3 hours, 3 hours back. Abu Simbel, 3 hours, 3 hours back.
Yeah. Dang.
And it's just like, I just want to finish the day and be like,
I did that. <laughs>
Evet. Yol boyu ilerlemeye devam ediyoruz. Burası tamamen güneş ışınlarından korunmalı bir şekilde duruyor. Yani gölgeli. Güneşten gölgeye geçince rahatlığı hissedebildiğimiz gibi gölgeden güneşe geçtiğimiz an güneşin yakıcılığını hissedebiliyoruz. Evet, şimdi de çıkış yolundayız. Başladığımız yolu tekrar geçiyoruz ve bitişe varıyoruz. Birazdan jet firmasıyla Amman'a geri dönüş yapacağız. Tabii yanımızda tanıştığımız Amerikalı, İngiliz iki arkadaş var. Onlarla beraber ilerliyoruz. Yolda insan farklı arkadaşlıklar kurabiliyor tabii ki. Bu da yolculuğun güzelliklerinden bir tanesi.